Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S'de Dorse ile iki yüz yirmi kilometre gideceğiz. Kimle beraberiz? SCANIA ile beraberiz. Euro Truck Simulator iki uzantısı yani. Ee, arkadaşlar Minecraft'ın bölüm üçü yolda. Lan dur, geri vitese taktık arabayı. Az sonra gelecektir. Kameralarımızı ayarlayalım. Aynalarımızı ayarlayalım. Ee, arkadaşlar benden istediğiniz oyun varsa söyleyin. Yorumlara yazın. Çekeyim. Av, adama vurmuşuz. Kusura bakma amca, görmedim. Arkadaşlar kırmızı ışıklara durmayacağım. Çünkü yolumuz biraz uzun. Yani iki yüz on dokuz kilometreye bakmayın. Biraz uzun sürecek. Çünkü dorse var arkamızda. Araba çok hızlanamayacak. Gördüğünüz gibi. Ee, öyle yani, istediğiniz oyun varsa yazın. Ama like da atın yani, like at. Mesela diyelim Minecraft'ım var, beş like'ı yazdınız ki böyle böyle mesela Assetto Corsa çek, çeker misiniz? Ya beş like'ı ben niye çekeyim Assetto Corsa'yı? Yavaşlayalım. Sağda solda kimse yok, çık. Çok yavaşladım. Yani şöyle diyeyim. Ve sekiz on like gelsin artık yani, çünkü yüz iki abone olduk. İzliyorsunuz izliyorsunuz. Like atmadan geçiyorsunuz. Olmaz öyle şey. Yani arkadaşlar like atmak çok bir şey değil ya. Hem ücretsiz, beleş. Hesabınızın olması yeter yani. Zaten, zaten eğer hesabınız varsa abone oluyorsunuz, onu biliyorsunuzdur da. Yani ücretsiz yani arkadaşlar, böyle ücret falan istemiyorum. Ya ben çünkü bu iki saat yükle, iki üç saat yüklenmesini bekliyorum. O sırada uğraşıyorum böyle diğer bölümlerle nasıl bir şey çeksem diye düşünüyorum. Gidiyorum o bölümü çekiyorum, olmadığında siliyorum, tekrar çekiyorum. Yani bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Like arttıracağım diyorum, arttırmıyorum. Atmıyorsunuz diye. Abonemiz de hiç ilerlemiyor. yüz ikide böyle tıkandık kaldık. Lütfen devam etsin abonemiz. Like'larımız da gitgide artsın.
Amacım arkadaşlar kaza yapmadan gitmek. Kazalarım galiba şu an iki. Dur şuraya geçmeyelim, adam var orada. Amca geç, geçeceğim karşı şeride. Böyle hafif bir gerçek hayat, böyle tam da değil yani. Şu kırmızı ışıklarda durarsak video çok uzun sürecek. Söylediğim gibi yani eğer uzun ya uzun sürerse eğer video şey demeyeceğiz. Hmm. Dur şu an telefonla ilgileniyorum. Etrafı pek bakmıyorum da amca sen niye oraya geçtin? Arkamda biri yok değil mi? Ee, ne diyordum ben? Dediğimi de unuttum. <laughs> Neyse devam edelim. Şu an yüz altmış dört kilometremiz kalmış. Ve yüz on beş ile gidiyoruz. yüz on yedi ile. yüz on sekiz. Söyleyeceklerim o kadardı. İstediğiniz oyunlar varsa söyleyin arkadaşlar. Call of Duty çekebilirim. E T S çekebilirim. Assetto Corsa çekebilirim. G T A San Andreas çekebilirim. M T A San Andreas de çekebilirim. Bilmeyenler için M T A arkadaşlar Multi Theft Auto şey arkadaşlar. G T A San Andreas'in online hali. Ya G T A beşin online'ı gibi böyle modlu arabalar var. Öyle ama böyle Steam'de satılan bir şey değil diye biliyorum. Onu yani bir dosya olarak G T A'nın üstüne kuruyorsunuz diye biliyorum. Yani bir dosya düşünün, onu başka bir şeyin üstüne koyar, içine koyarsınız aynı onun gibi. Yani YouTube'da kurulumları var yani nasıl indirilir diye. Bana soracak olursanız ben bilmiyorum vallahi. Call of Duty var arkadaşlar. Hem Call of Duty World at War var beş. Bir de Black Ops, Black, Black Ops, Black Ops iki var. Konuşamadım. Başka ne var? Var yani oyunlar arkadaşlar. Yani Need, Need for Speed var. Şu an onu atmadım. Çünkü hmm, E T S çekmedim. E T S çekeyim dedim. Bakalım bu ne kadar tutacak. Eğer tutarsa E T S'nin ikinci bölümünü çekerken Need for Speed'i atarım mesela. Yani arkadaşlar o kadar uğraşın, bir like atın. Gidiyorum mesela şey diyorum ben. Şimdi mesela diyelim Minecraft atıyorum. Minecraft'ın peşine videoyu çekiyorum. Yani öyle, onu sonra bakıyorum o video olmadı, değiş silip tekrar yapıyorum. Bir iki kere onu tekrarlayabiliyorum bazen. Ya da şey, o, diyelim Minecraft çektim, geçiyorum başka bir oyunu, o oyunun videosunu çekiyorum. Hazırda dursun diye birinci bölümü.
Eğer isterse, isterseniz eğer yani like gelirse atarım mesela onu. Onu atarken mesela ikinci bölümü çekerim ama uğraşıyorum yani, olmuyor, siliyorum, tekrar yüklüyorum. Dakikasını tutturmaya çalışıyorum. Mesela Minecraft on iki dakika dedik, on yedi dakika sürdü birinci bölümü. İkinci bölümü izlemeseniz de olur ama amca çıkma önüme sakın. İkinci bölümde çok bir şey yok aslında, yani madene iniyoruz ama ee, ben şimdi ekrandan rahat görebildiğim için sizi düşünmedim YouTube'dan göre, YouTube'da iz görünür mü diye güzel. Meşale koymamıştım mağarada hiç. Yani mağara kapkaranlık oldu. Arkadaşlar orada bulduğum elmaslar yani şansıma çıktı. Yani kendim koymadım onları. Ya birçoğunuz inanmayacaktır ama kendim koymadım. Ay. yüz iki abone için de teşekkür ederim. İnşallah daha çok ilerleyeceğiz. Hedefimiz arkadaşlar yirmi sekiz Şubat'a kadar minimum iki yüz abone olmak. Yapar mısınız? Yaparsınız gibi geliyor bana. Yaparsınız. Herkes, her izleyen abone olsa çok güzel yaparsınız. Hatta ay keşke lan herkes, her izleyen abone olsa çok güzel olur ya. Çünkü en az bir video artık kırk elli görüntülenme alıyor. Düşünsenize bir videodan böyle otuz kırk abone alıyorsun. Kafayı yerim. Hele de Muhammed benden çok sevinecek de. İnşallah buraya gir. Evet tamam, buraya gireceğiz. Dur. Ha tamam evet. Şu yolları pek ayırt edemiyorum. Buraya dorsaya vurmayalım arıyor. Biraz yavaşlatalım hızımızı. Biraz daha yavaşlatalım. Alır mı? Aldı ya. Baba Pro otuz bir. Ay. Araba gelmeden geçelim ki yola. Gelmeden dedim, direkt araba geldi arkama. Ama bir şey olmaz. Sonuçta iki kazam var diye biliyorum. İkincisi nerede bilmiyorum. Arkadaşlar kaydı açmamıştım. Şimdi serbest sürüş oldu. Kaydı açmadan önce serbest sürüşteyiz ya. Dorseyi almak için de bir de ayrı bir kilometre gidiyoruz. Mesela diyelim iki yüz kilometre seçtiniz. iki yüz kilometre şey gidiyorsunuz. Dorseyi almak için. O yüzden onu çekmedim, çok uzun olur video diye. O kadar komik sahneler oldu ki yani bana göre biraz komik. Keşke yani keşke kaydı alsaydım diyordum. Mesela şey oldu.
Bu demin dönmüştük ya bir yerden. Öyle bir yerden dönüyordum. Böyle direkt şu, e, şu sağ kenardaki yol, ayrı, yol böyle bitiyor ya. Aynı onun gibi birden böyle bir çık, birden çıktım böyle. Şimdi çıktım, o yol bittiğinde iki şerit kalıyordu. Şu sağdaki şerit, en sağdaki şeridi yok yani. Arkamdan da araba geliyormuş. Ben bunu fark etmedim. Bir vurdu bana. Araba böyle takla attı. Arkadan geldi bir tane daha araba vurdu. Tabi hasar da malum bir otuz oldu. otuz ya da otuz bir de hasar. Gittim ondan sonra arabayı yeniledim. Lan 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 lan. Ama işte üç oldu galiba. Fark etmedim. Arabayı yeniledim. Tekrar üç yüz kilometre gittim. üç yüze niyeyse yani bilmiyorum. Ya boş yere yavaşlattın beni ya. Araba zaten iki saatte kalkıyor. Ha doğrusu olmasa kalkacak da. Ha zaten kalmış beş kilometrecik. Yani öyle komik sahneler oldu. Ama yani arabayı yenilemesem de şöyle oluyor. Ş- şuradan ben gidiyorum ya olduğum yerden. Şu ışıklarda bekleyen arabaların yanına gelince arabayı stop ediyor. Durmayacağım, durmayacağım. Zaten durduk yani, durmasak da olur, dursak da olurmuş. Ya bak döneceğim deme bana sol tarafa ama ben defterini kapatırım. Ama amca ben oradan nasıl döneyim? Allah aşkına orada duruyorsun embesil, yürüsene. Ben mecbur çizeceğim orayı. Madem sola sağa dönecekmişsin. Ya neden duruyorsun ki orada? Dön işte. Ya biraz suç bende de var da. Oradan dönmeme gerekiyor ama yani dönsene yani. Neden duruyorsun orada? Senin yüzünden yüzde on iki hasarlık hasar yedim. Ya bir şey olmaz para konusunda da. Hani hasar almamaya çalışacaktım. Hani biraz daha hızlı girseymişiz tır devrilecek gibiydi. Biraz da dıştan sürelim. Yak sinyali. Yok lan burada değil lan, ben niye sinyal yaktım? Arkadan araba mı geliyor? Yok. Bir garip bir ses geliyor. Duyuyorsunuz mu? Böyle vıı ediyor. E şu sinyal de kapat ya. Sinyal de kapanmıyor. Sinyal bozuldu. Ha kapandı. Oğlum bu nasıl bir ses lan? Motordan mı geliyor acaba? Ya da yok, şurada bir yerde jeneratör bir şey var. Has.
Oğlum dur bir. Dur oğlum, kaldırıma çıktım lan. Lan dur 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 dur. Ya. Sana da. Hayırlı yolculuklar diyor. Zaten kalmış bir kilometre, sıfır kilometre. Ama neyse eyvallah. No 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 no. Şura, arkadaşlar şura olmasaydı şur, şuradan şöyle girerdim de maalesef. Şuraya koysa onu arkadan girerdim daha çok. Lan oğlum. Şey derdik de. Şu, şu konteynerların oraya koyunca onu ben tersten giremeyeceğim için biraz sıkıntı olacak. Ben tersten giremiyorum. Verdiler elimi tırım. Diyorum ben süremiyorum. Yok yok sürersin. Dur şimdi arabamızı her yerini kapatalım. Kapat. Kapat. Kap kapat. Kapat. Yükü indirmeye hazırım. Kulağımız sağır oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.